Aristoteles'in Orta Çağ boyunca süren egemenliğine tepki olarak Rönesans ve ardından gelen modern dönemin pek çok düşünürü Aristoteles'in mantığını neredeyse tümüyle yanlış sayar. Aristoteles'in ve skolastiklerin tümden gelimli biçimsel mantığı, iddia edildiği gibi bilgiye ulaştıran bir araç değildir. Bu mantık ancak deneyimle elde edilen sonuçların düzenlenmesi işine yarayabilir. Rönesans hem 14. ve 17. yüzyıllar arasındaki tarihsel dönemi hem de İtalya'da başlayarak buradan Avrupa'ya yayılan yeni bir Avrupa düşüncesini göstermektedir. 17. ve 19. yüzyıllar arası ise modern dönem olarak kabul edilir. Modern dönem düşünürleri arasında biçimsel mantık çalışmalarının yeniden hız kazanmasına en büyük katkıyı sağlayan düşünürler Gottfried Wilhelm Leibniz, Bernard Bolzano, Thomas Hobbes, John Stuart Mill, George Boole'dur. Bu programı izledikten sonra 14. ve 19. yüzyıllar arasında yapılan mantık çalışmaları nasıl ilerlemiştir sorusuna yanıt bulabileceksiniz. Bu konularla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Rönesans, Hümanizm, Bilimde Yöntem, Cebir, Tümdengelim, Tümevarım, Çelişmezlik ve yeterli nedendir.
14. yüzyılın ortasından 17. yüzyıla kadar ne İslam coğrafyasında ne de Latin dünyasında mantık konusunda sistemli ve yaratıcı çalışmalar görülmez. Mantık çalışmaları genellikle daha önceki başarıların aktarılmasıyla sınırlı kalmıştır. Yeni eğitim kurumlarının ortaya çıkmasıyla ve eğitimin yaygınlaşmasının doğurduğu gereksinim üzerine bu dönemde pek çok el kitapları, özetler, ders kitapları hazırlanmıştır. Şimdi sırayla bu düşünürlere ve çalışmalara değinelim. Özgün bir mantıkçı olmamakla birlikte yaşadığı dönemde Latin dünyasında mantık çalışmalarıyla en dikkat çeken düşünür Petrus Ramus'tur. O, üniversitelerdeki felsefe programında Aristoteles'in etkisinin azaltılmasını amaçlayan bir düzenlemeyi savunmuştur. Mantık anlayışında Ramus mantığı felsefenin aracı olarak gören Aristotelesçilerin aksine düzgün söz söyleme sanatı olarak tanımlar. Bu tanıma uygun olarak mantık çalışmanın amacı sunulan uslamlamaların çözümlenmesidir. Aristoteles mantığını temel alan skolastik mantığı bu bakımdan yetersiz bularak eleştiren düşünürlerin başında Francis Bacon gelmektedir. Aristotelesçi tümden gelimli mantık anlayışını eleştiren Bacon, doğa araştırmasında tümevarımın kullanılması gerektiğini savunmaktadır. Bu yaklaşımını geliştirdiği yapıtı Novum Organum'da açıklamaktadır.
Kendisi bir mantık sistemi kurmayıp mantık konusunda önemli görüşler ileri süren bir diğer felsefeci de Thomas Hobbes'tır. Hobbes'a göre akıl yürütmeler ifadelerin anlamlarını belirleyen uylaşımlara dayanmaktadır. Hobbes'a göre uslamlama bir hesaplama işidir. Hesaplama birbirine eklenen birçok şeyin toplamını almak veya bir şey bir diğer şeyden çıkarıldığında geriye ne kaldığını bilmektir. Orta Çağ'dan 19. yüzyıla kadarki dönemde yazılan en önemli mantık metinlerinden biri Anthony Arnold ve Pierre Nicole tarafından yazılan ve yaygın olarak Port Royal mantığı olarak bilinen mantık ya da düşünme sanatıdır. Bu eserde Royal mantıkçıları bilimin yöntemine ilişkin genel kurallar ortaya koymaya amaçlamıştır. Leibniz, Orta Çağ'dan sonra gelen en önemli mantıkçıdır. Leibniz, çağdaş mantığın dayandığı pek çok yeni düşünceyi ilk kez ortaya koyan düşünürdür. Bunların en önemlisi tüm düşünceyi belirtmeye elverişli yapma, bir evrensel dil yani lingua universalis yardımıyla akıl yürütmenin mekanik işlemler aracılığıyla gerçekleştirilmesi düşüncesidir. Modern düşünürlerin doğa bilimini de model alan yeni bir mantık oluşturulması amacını paylaşmaktadır. Aynı zamanda Leibniz geleneksel mantığı da yadsımamakta, geleneksel mantık ilkelerini kendi mantık sistemini oluştururken kimi zaman güçlüklere yol açmasına karşın benimsemektedir. Örneğin Aristoteles'in çelişmezlik ilkesine ek olarak yeter neden ilkesini ortaya atmıştır. Bu iki ilkeyi Monadoloji adlı eserinde açıklar. Uslamlamalarımız iki ana ilkeye dayanır. Bunlardan birincisi çelişmezlik ilkesidir ki onun uyarınca çelişki içeren şeyin yanlış, yanlışın karşıtının veya çelişiğinin ise doğru olduğu yargısına varırız. İkincisi yeterli neden ilkesidir. Buna göre bu neden genellikle bilgimizin sınırları içinde değilse de başka türlü değil de öyle olmasını, öyle olmasının yeterli nedeni olmayan hiçbir olgunun gerçek olduğu veya var olduğu, hiçbir bildirimin doğru olduğu yargısına varamayacağımızı görürüz. Leibniz'le birlikte çağdaş mantığın doğuşunu hazırlayan düşünürlerden biri de matematikçi, felsefeci ve aynı zamanda bir din adamı olan Bolzano'dur. Bolzano'nun bu konuda getirdiği en önemli yenilik, belitlerin sistemin başlangıç önermeleri olup belirlenmesinde apaçıklık gibi ölçütler koymamasıdır. Boole, Leibniz'in yolundan giderek mantığın bir cebir olarak kurulabileceği yaklaşımını benimsemiştir. Boole'nin mantık yaklaşımının temeli, mantık değişmezlerini bir evren yani belirli bir küme üzerinde işlemler olarak yorumlamasıdır. Bu biçimdeki cebirler Boole'nin ardından Boole cebirleri olarak bilinmektedir.
İngiliz felsefeci John Stuart Mill 19. yüzyılın en etkili düşünürlerinden biridir. Mantık bakımından Mill'in çalışmasının önemi deneyci felsefeye sıkıca bağlı bir tümevarımlı mantık görüşünü sistemleştirmesidir. Mill'in mantık sisteminde ortaya koyduğu mantık anlayışının temelinde onun ad, önerme, doğruluk ve bilgi anlayışı bulunmaktadır. Mill adları tekil ve genel, soyut ve somut olarak ayırmaktadır. Mill'in adlara ilişkin yaptığı ayrımlar arasında en güç anlaşılanı çağrışımlı ve çağrışımlı olmayan adlar arasındaki ayrımıdır. Mill önermeleri ise gerçek ve sözel, bilgiyi de dolaysız ve dolaylı olmak üzere ikiye ayırır. Dış dünyanın bilgisi sadece bizim olağan duyu deneyimimizden yapacağımız genellemeyle elde edilebilir. Bu dönem boyunca Osmanlı'da mantık konusunda en önde gelen İsmail Gelenbevi'dir. Burhan, onun mantık konusundaki en önemli yapıtı kabul edilmektedir. Gelenbevi'nin çalışmaları dışında mantık alanında dikkate değer bir çalışma yapılamamıştır. Osmanlı düşünürleri Batı'da hızla gelişen mantık çalışmalarının sonuçlarının farkına ancak Tanzimat'tan sonra varmıştır.
Bu programda 14. ve 19. yüzyıllar arasında mantığın genel olarak Aristoteles ve skolastik mantığı yetersiz bulan ve eleştiren düşünürler tarafından geliştirdiğini gördük. Biçimsel mantık çalışmalarının yeniden hız kazanmasına en büyük katkıyı sağlayan düşünürleri Gottfried Wilhelm Leibniz, Bernard Bolzano, Thomas Hobbes, John Stuart Mill ve George Boole'u tanıdık. Bu düşünürlerin ele aldığı kavramları anlamaya çalıştık. Bu bağlamda Rönesans, Hümanizm, Bilimde Yöntem, Cebir, Tümdengelim, Tümevarım, Çelişmezlik, Yeterli-neden kavramlarıyla tanıştık. Ayrıca bu programda 14. ve 19. yüzyıllar arasında mantık bilimi nasıl gelişmiştir sorusuna değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Mantığın Gelişimi ders kitabının 5. ünitesinde yer almaktadır.